Haziran ayı içerisinde devreye gireceğiz yeni tesiste. Ama bu ne kadar derman olur bilmiyorum.
Ayında kaç kiloya çıkacağız çeyrek olarak?
Ya, min, ya minimum altı ton.
Devletle sektörü birleştirmek için bir çalışma yapıyoruz. Burada beklenti ne? Ee, kayıp kaçağın önlenmesi, kayıt dışının önlenmesi, kara parayla mücadele.
Ticaret odasında kuyumcu diye gözükenler veya bir esnaf odalarına üye olanlar randevu alsın, ben onlara teslim edeyim diyorum.
Esnaf odalarına Odalar. Doğru olan bu.
Kapasiteyi gerçekten iki katına artırmış durumdayız ama yeni tesisimiz, arkadaşlara söyledim. Ee, sonuçta Haziran ayı içerisinde devreye gireceğiz yeni tesiste. Ama bu ne kadar derman olur bilmiyorum.
Yani ben
Arkadaşımız tabii şey yapıyor.
Ben yine aynı şeyi söylüyorum.
vardiyada e, dokuz tona çıkabilirsek söylediğiniz gibi bize Diyarbakır'da
iki ton. Yok şu anda, yok şu anda e, biz zaten normalde dört yüz elli kilo üretiyoruz.
İki ton.
Şöyle çeyrek talebi gelirse bu dört yüz dört yüz elli kilodur. Beşi bir yerdeler gelir. Birlikler gelir zaten tek vardiyada dokuz yüz kiloya kadar çıkıyor. Bu tamamen taleple ilintili bir şey. Bu dönemde de talep daha çok çeyreklerden geliyor biliyorsunuz siz.
Haziran ayında kaç kiloya çıkacağız çeyrek olarak?
Ya, min, ya minimum altı ton.
altı ton bir vardiya, bir vardiya, üç vardiya yine konuştuğumuz gibi on sekiz.
Minimum bir, evet, günlük olarak altı ton. Art, yani biz vardiyalarla onları artırırız. Orada sıkıntı olmaz ama şu anda şu çantada keklik altı ton garanti.
Tamam, güzel. Çünkü biz genel müdürüm
Şimdi sıkıntı
her verdiğimiz röportajda biz Darphane Genel Müdürümüzle Darphane'ye, devlete güveniyoruz diye beyanlarda bulunuyoruz.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Yani bütün platformlarda.
altı tonun ihtiyaç olmayacağını söylüyor arkadaşımız.
olmayacak diyorum ben ya.
Biz olur veya olmaz. Ben üreteyim de ben hazır olayım yani.
Siz hazır olun ama şu an tabii.
Şimdi e, Genel Müdürüm, bu altına talep devam ettiği sürece altı ton olacak.
Evet.
Ama tabii o zaman on sekiz ton ihtiyaç şöyle.
Günlük altı ton satılır anlamında.
Şimdi hatlarımız, hatlarımız müsait.
Gram altınlar, gram altınlar falan da var ya.
Gram altın değil. Sadece sarrafiyeyi konuşuruz abi.
Tamam, şimdi o tesisat kurulduğu zaman tesisat kurulduğu zaman bugün çeyrek basabilir o şey.
Bizim bizimkinden bahsediyoruz biz sadece.
Sistem altyapı ona göre hazır olur. Sonra gram altın basabilir.
Hiç sıkıntı yok.
Hepsini basabilir. Toplam altı ton olabileceği için şu ihtiyaç olur. Talebin düştüğü zamanlarda vardiya ihtiyacı olmamış olur.
Aynen öyle, aynen öyle.
Normal mesai saatinde çözmüş olurlar. Maliyetler daha düşük olur.
İhtiyaç arttığı zaman biz hemen e, yeni tesisimizde, yeni kadrolarımızla bunları karşılayabilecek bir şekilde kurgumuzu hallettik.
Buradaki sıkıntı şu abi. Deminden beri onu tartışıyoruz. Şeyde söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes darphanede ürün bastırabilir mi, bastıramaz mı? Konumuz bu.
Ben diyorum ki bakın ben bu işi bitiririm.
Konumuz bu.
Sadece kuyum esnafına ver derseniz randevuyu ben dedim hallederim.
Bence yanlış diyorum.
Arkadaşımız diyor ki ya diyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes alabilmeli diyor.
Ticaret odası olarak biz yanlış diyoruz. Şahsım demiyorum. Tabii ki.
Bence.
Başkanım diyor ki esnafa verelim. Arkadaşımız diyor ki bireylere de verelim.
Şimdi biz serbest piyasa, serbest,
Kuyumcular odasına bağlı olan
Serbest piyasaysan
ben şey yapayım.
kim varsa onlara verilsin.
Serbest piyasa ekonomisinde yasaklar diye bir şey zaten böyle bir kavram yok Sayın Genel Müdürüm. Ancak malumunuz yani kuyumculuk sektörü şimdi her şey yavaş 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 bizim sektörümüzden elimizden kaçıyor. Şimdi altını basmayı bıraktık biliyorsunuz. Yetkili müesseselere, darphaneye, hatta yirmi iki ayarı sadece darphaneye geçti. Bu elimizden gitti. E zaten enstrümanlar çoğaldı.
Bir görüşmedeyim, ben sana döneceğim.
E, dijital cüzdan hesapları çıktı, fonlar çıktı, yatırım enstrümanları değişti.
Sert- sertifikalar çıktı.
Yani şimdi bunlar bizim elimizde tasarruf altın olarak bir Merkez Bankası darphanesinin bastığı sikkeler, yani sarrafiye dediğimiz ürünler kaldı. Onlar da bizim elimizden giderse bizim Anadolu perakende mağazalarımız ciddi şekilde sıkıntı yaşarlar.
Onların gitmesi diye bir şey yok.
Herkese
hayır abi şöyle.
Hayır hayır.
Adam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kilo altın alıp git darphaneye verip bastırabiliyor mu çeyrek?
işte onu diyorum, bastırmamalı diyorum ben.
Esnaf ama bakın işte siz bakın oda başkanları kurumsal firmalara verilsin diyor.
Aynı şeyi konuşuyoruz. Yani
Ama ticaret odasındaki arkadaşlar bireysellere de devam etsin diyor.
bireyselden kastınız kuyumcu
Şahıs, şahıs.
Yok.
mağazasıysa
Şöyle abi.
Vatandaş, vatandaş.
Ben şöyle vatandaş değil aslında müdürüm o. Şimdi ben ben abi öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil,
Kaydı yok ya. Kayıt, kaydı olmayan kuyumculukta.
şimdi yasa zaten net.
öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Bir dakika, bir dakika. Ben hemen netlik getireyim. Nisan yirmi Şubat ayı sonunda ve Mayıs ayında çıkan tebliğ ve kanun çok net. Sadece kuyum yetki belgesi olanlar darphanenin bastığı altında satabilir diye kanun var. Yani bunu tartışmamıza gerek yok.
Satabilir başka, satabilir, satabilir evet. Ayrı bir şey, darphaneden ürün alma ayrı bir şey.
Doğru mu Genel Müdürüm? Sadece kuyum yetki belgesi olanlar alıp satabilir diyor.
Şimdi işte henüz başlatmadık. Öyle bir şey var ama başlatmadık. Şimdi randevu konusunda da ben diyorum ki kurumsal firmalar, ticaret odasında kuyumcu diye gözükenler veya bir esnaf
Esnaf odalarına.
Odalar.
odalarına üye olanlar randevu alsın, ben onlara teslim edeyim diyorum.
Doğru olan bu.
Kontrolü almış olur.
Niye?
Abi Kuyumcu kartı olanlar
Bunun benim benim gerekçem şu. Diyor ki Kapalı Çarşı esnafı şu anda bana küfür ediyor, hakaret ediyor. Diyor ki el altından diyor insanlara diyor elli kilo veriyor. O adam da diyor yuvarlak hesap bin dolar diyor kilo başına diyor ondan diyor komisyon alıyor. yüz kiloyu diyor satıyor, yüz bin dolar kazanıyor. Bu parayı kim nasıl kazanıyor diyor.
Şimdi
Benim böyle bir şeyim yok. Ben böyle bir şey yapmıyorum ama adam kafasında bunu kurmuş. Beni bir, bakanlığa şikayet ediyor. İki, Cumhurbaşkanlığına şikayet ediyor. Üç, sosyal medyada saldırıyor. Dört, gittiği her esnafa bunu anlatıyor. Her esnaf da buna inanıyor.
Ne yazık.
Şimdi Aziz'cim çok özür dilerim.
Şimdi abi özür dilerim. Soruya bir cevap verin lütfen. Çok hı.
Bir önemli bir şey söyleyeceğim bu konuyla ilgili.
Söyle abi, ben de vereceğim.
Şimdi e, asıl biz biraz önce söyledim ya, MASAK'ta bir toplantı yaptık. Biz orada iyi niyet çerçevesi içerisinde e, devletle sektörü birleştirmek için bir çalışma yapıyoruz. Burada beklenti ne? E, kayıp kaçağın önlenmesi, kayıt dışının önlenmesi, kara parayla mücadele. Şimdi biz el, el altından değil, aleni bile e, diğer arkadaşlarımızın söylediği gibi şahıslara bu sarrafiyeleri verirsek kayıt dışının önünü kesemeyiz. Bu altınlar bireysel kişilere gider, ticari olmaktan çıkar. Ama bizim kuyumcu odalarına kayıtlı ya da ticaret odalarımıza kayıtlı esnaflar aldığı zaman otomatikman kayıt altına girer.
Evet. Evet.
Yani bizim bir yerde de verdiğimiz sözler var devletimize de. Devlet bize yaklaşıyor, biz de devlete yaklaşmakla mükellefiz. Kayıt altında kalması için bunun kurumsal firmalara ve vergi mükelleflerine mutlaka verilmesi lazım.
Evet.
Arkadaşlar, bunu oda olarak sizin karar verip bana bildirmeniz lazım.
Burada kaçır, özür dilerim. Burada kaç müdürüm başka bir şey var ama. Kaçırdığınız başka bir şey var abi. Ticaret odasının elli bin tane üyesi var.
Tamam.
Bunun atıyorum rakamları. otuz bin tanesi kuyumcu olarak görüyorum.
Tamam.
otuz bin tane kuyumcu görevinin yirmi bin tanesi kuyumcu değil.
Tamam.
Tekstil.
Tamam.
Şimdi bu adam da mı gelip alıyor sarrafiye?
Alamaz.
Yok, odaya gelecek.
Kuyum yetki şöyle.
Abi bir saniye
Odaya gelecek, oradan bir belge alması
Müsaade eder misin?
abi, yok öyle bir şey ya
lazım.
Yok, kuyum yetki belgesi olmadan alamayacak
lütfen. Abi,
Oday tespit edecek.
ki darphaneden.
abi zaten o kuyum yetki belgesini şu iki ayda, şu iki ayda, şu iki ayda zaten onu e, faaliyete geçirmemiz zor.
Yasa belli. Tekstilci alamayacak kuyum yetki belgesi.
Haziran'dan sonra zaten bu sorun kalkacak. Sıkıntı Haziran'a kadar. Şimdi bu iki ay içinde neden insanların tepkisini alalım?
Yani şu anda kuyum yetki belgeleri zaten iki, hayır iki yıllık süreçte biz Ankara'da yüzde sekseni yakaladık.
Yeni yeni başladı. Var. Evet.
Yani zaten e, iki yıl önce biz bu yasa çık bu yasa çık bu yasa çıktığında çok zordu kuyum yetki belgesini almak.
İstanbul'da yüzde onda mıdır, yüzde beşte midir bilmiyoruz yani.
Teknik olarak da anlatayım. Ustalık belgesi olmayan kuyumculara kuyum yetki belgesi verilmeyecek
Evet.
Doğru.
dendi.
Ustalık
Ama
Verilmeyecekti ama artıyor.
belgesi olmayacak, belirli bir süre çalışmış olma zarureti
iki bin bir
Doğru.
şimdi şöyle onu onu biz şöyle açtık.
falan gibi bir takım şeyler getirildi biliyorsunuz.
Ee, Aziz Başkanımın söylediği gibi bu sorunlar yaşanmasın. Kuyumcular kuyum yetki belgesine internetten müracaat ederek bir tıkla alabilsinler diye biz e, Ankara'da Ticaret Bakanlığı'yla, o zaman şu anda Sayın Vekilimiz var, e, Necmettin Bey. Necmettin Bey'le bir çalışma yaptık. Kanuna bir şey eklettirdik. Orada ustalık belgesi veya mesleki yeterlilik belgesi dedirttik. Bu mesleki yeterlilik belgesi daha önceden kuyumculuk yapmış ve halen kuyumculuğa devam eden fiilen esnaflarımızın bir hafta on gün içerisinde alabilecekleri bir belgeydi. Hala bu belgeler devam ediyor. Biz o tarihte İPART'tan hatta e, hibe yoluyla kuyumcularımıza kazandırdık ama hibe kalktı. Şu anda bedeli ödenme koşuluyla K Y K kurumlarının tamamından bu mesleki yeterlilik belgelerini alarak anında kuyum yetki belgelerini alabiliyorlar. Yani darphaneye gidene kadar kuyum yetki belgesini gerçek bir kuyumcu alabilir.
Şimdi otuz gün otuz gün sonra otuz gün sonra zaten bizim
Ama tabii tekstilci de bunu almasın.
Şimdi, şimdi arkadaşlar bakın, bu tür konularda Sektörler kendi içerisindeki çürükleri temizlemediği mühlet, her şeyi devletten bekleyerek e, saldırırken devlete saldıracaksın.
üretimimiz artmıyor mu müdürüm?
Kötü bir şey olduğu zaman iyi şeyleri kendine yazacaksın. Şimdi burada sektörün kendi içerisindeki çürük elmaları temizlemesi lazım. Değilse ben yaptığım zaman bu kez e, işte e, Aziz Bey, Aziz dedim mi?
Evet evet.
Aziz Bey'in serzenişleriyle karşılaşacağım. Ondan sonra
Ben de ticaret odasından bu serzenişi aldığım için söylüyorum yani.
dolayısıyla bir an önce kuyum odasındaki arkadaşlarımızın, kuyum esnafın bu konuyla alakalı olarak bir konsensus sağlamaları lazım. Bana da demeleri lazım ki biz Diyarbakır'da konuşmadık mı? Masanın etrafındaki problemleri bana yazılı olarak bildireceksiniz demedik mi?
Evet. Doğru.
Geldi mi?
Şimdi şöyle Genel Müdürüm, ben size söyleyeyim, nedenini arz edeyim size. Şimdi biz e, konuları o gün sizle zaten şifai olarak hepsini tek tek belirledik. Yazınız şu anda federasyonda hazır. Siz bana mail adresinizi de söylediniz. Mail adresiniz de bizde var.
Kartımı vermişimdir zaten, orada her şeyim, telefonum var.
Ver, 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 verdi, verdiniz Sayın Genel Müdürüm.
Mesela.
Bizde de bunların hepsi hazır. Ee, Darphane'nin bu süreçle ilgili oda başkanlarımızın sıkıntı yaşaması, hatta biz bu fuar döneminde size bunu takdim de edecektik. Ama son zamanda bizim de bazı sıkıntılarımız oldu. Oda başkanlarımızla da çeşitli mesai içerisindeyiz. Bir takım şeyleri birazcık e, beklettik.
Lütfen abi geç, abi geç, abi geç.
Sizinle sizinle konuşmadan bir aksiyon almak istemedik.
Şimdi arkadaşlar bu işin bakın, bu işin tekniğini, bu işin hukukunu, bu işin ticari boyutunu bilen arkadaşlarla odaları temsil edecek şekilde e, tacirlerden de olabilir, akademisyenden de olabilir.
Açık konuşuyoruz ya Genel Müdürüm.
Bir çalıştay yapalım, oturalım, bir an önce karar verelim. Sonuç itibariyle ben sizin yanınızdayım. Ben tahmin etmiyorum ki benim kadar özel sektöründe ve esnafın yanında olan bir kamu görevlisi olsun.
Bizim bundan hiç şüphemiz yok ve her beyanımızda da deklare ediyoruz.
Ve ben çözüme açık birisiyim.
Zaten MASAK'la da
Benim aldığım riskleri şu ana kadar hiç kimse almadı.
MASAK'taki görüşmemizdeki uyum ekibinin de amacı zaten bu. Sorunları belirlemek. Ben o gün size o gün de arz etmiştim Diyarbakır'da. Sorunu söylemek çok kolay ama mesleki çözümünü de getirmek lazım. Biz bunun tabii kesinlikle.
Eleştiri çözüm önerisiyle geldiği zaman anlamlıdır.
Biz bunların çözüm önerileriyle size hazırız. Yani yazısal boyutta da hazırız. E, şifai olarak da zaten deklare ettik. Çalıştay dediğiniz konunun da biz e, iki gün önce başkanlar toplantısı yaptık. Mayıs fuarları var biliyorsunuz. Bugünden başlayıp Mayıs sonuna kadar Amerika dahil ciddi bir e, fuar dönemine giriyoruz. Mayıs'ın hemen arkasındaki ilk hafta biz Ankara'da bir çalıştay düzenliyoruz. Oda başkanlarımızı da davet edeceğiz. İlgili devlet kurumlarımızla da önce birinci gün başkanlarla kendi aramızda bu toplantıyı yapıp ikinci günde sizin gibi değerli bürokratlarımızı O çalıştayın akabinde
Sektör bunu yapmadığı zaman kendine ediyor ya.
biz
Kendi ayağına sıkıyor ya.
biz biz bunun farkındayız ve bunun hatta davetiyesinde iki gün önce bütün oda başkanlarıma ben deklare ettim.
Güzel. Güzel.
Haziran'ın ilk haftası Ankara'da çalıştayımızı başlatıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bunları yapmadan size bir evrak sunumu yapmak da bir, bir yerde eksik kalacak. Yani masanın iki bacağını yapıp diğer iki bacağını yapmazsak doğru bir e, yöntem olmayacağı için yazıları size arz etmedik Sayın Genel Müdürüm. Yoksa bizim her şeyimiz teknik olarak federasyonda hazır.
Yok, arka sokağındayız. Kuyum Haber'in orada.
Önümüzdeki ayın başında çalıştayımızı yapıyoruz.
İnşallah başkan.
Ertesi günde de inşallah sizleri de davet ediyoruz. Ankara'da misafir edeceğiz eğer uygun görürseniz.
Ne demek?
Dolayısıyla da orada sorunlarımız. Bir konu daha var Genel Müdürüm.
Ha buyur başkanım.
Şöyle, e, e, şimdi biz e, geçen gün Hürriyet Gazetesi'nde bir e, şey oldu, yayın e, çıktı, haber çıktı. İşte orada kuyumcuların sahte altın sattıklarıyla alakalı.
Bazı kuyumcular ama orada cümle.
Şöyle efendim, ben şöyle, şöyle
Bazı bazılar var, unutma.
Satıyor mu satmıyor mu? Bir dakika.
bir saniye.
Satıyor mu satmıyor mu?
Şöyle sahte altın mı, düşük ayarlı altın mı? Şimdi bakın müdürüm, orada
Şimdi
Bir dakika,
oradaki te,
Genel Müdürüm ben
bir dakika, bir dakika.
tema çok önemli ama.
ama ben sorunu şimdi sahte altının tanımını bir doğru yaparsak, sahte altın tanımını doğru yapmadığımız için basın mensuplarına da biliyorsunuz tiraj arttırmak için sahte altın dediğiniz zaman
Evet.
Biliyorum, spekülasyonları biliyorum.
Ankara spekülasyona hazır. Yani haber içinde güzel bir şey.
Şimdi
İçinde hiç
Basın mensupları da
başkanım, bir
altın olmayan sahte altın.
burada ama şöyle efendim ben bir şimdi biz sizin
dakika, bir dakika. Sahte altın benim için nedir biliyor musunuz? Yetkisi darphanede olan altınların basımı ile ilgili konu ben basmıyorsam sahtedir.
O, o kaçak
Şöyle.
seksen dokuz yüz
Ayarı
altın.
on yedi olsun.
tutsun, ayarı tutsun, gramajı tutsun sahtedir.
şimdi Sayın Genel Müdürüm şimdi şöyle bakın
Sahte. Öyle.
Benim için sahtedir o.
ama bakın ben şunu şunu bir arz edeyim, cümlemi tamamlayayım.
Şöyle sa ama sahte sahte içinde hiç altın olmayandır.
Şimdi
Bir dakika.
Sahte başka bir şey, düşük ayar başka bir şey.
Ayar, ayar anlamında
yok yok.
Bak şimdi ziynet altın ve cumhuriyet altınlarının basma yetkisi kimde?
demiyoruz Sayın Genel Müdürüm.
Darphanede.
Derphanede.
Tamam. Darphane basmıyorsa sahtedir.
İkinci baskı ikinci baskı diye
İkinci baskı demek sahte demek.
Evet.
Evet, doğru.
İkinci baskı dediğiniz olay sahtedir.
Aslında Genel Müdürümüz onu demeye çalışmış.
Hukuki olarak ben üzerine gideceğim.
tamam gidelim, hep beraber gidelim de ama demek istediğimiz şu, sahteyi yanlış anlatıyorlar.
Sayın Genel Müdürüm biz de gidiyoruz. Bu konuyla ilgili kurumlarımızla ne çalışmalar yaptığımızı, bunlar off the record konular. Geldiğiniz zaman size devlet nezdinde arz edelim neler yaptığımızı. Biz sizden daha çok karşıyız buna. Çünkü bizim canımız yanıyor.
Kesinlikle.
Ya bu bizim ekmeğimiz, canımız, kanımız. Biz çoluğumuzu, çocuğumuzu bu meslekten geçinerek yapıyoruz. Burada sahte dendiği zaman basın bunu altın olmayan ürün olarak algılıyor.
Aynen. Aynen.
Biz bütün açıklamalarımda ben dikkat ederseniz replika ürünler diyorum. Darphanenin bastığı altınların replikası diyoruz.
Evet, aynen öyle.
İşin doğrusu bu işin replikası. Sahte dediğiniz zaman ayarı düşük, altın olmayan, on liraya yirmi liraya satılan ürünler akıllara geliyor.
Tabii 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 tabii. Ya, ya şimdi
Ayarı düşük de sahte değil Timuçin abi bak.
Ama buradaki sorun
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Ayarı düşük de sahte değil.
bir saniye, sahte değil, replikası.
dakika, bir dakika. Ayarı düşük şöyle sahte. Sen orada bunu yirmi dört ayar diyorsan ve yirmi iki ayarsa bu yirmi iki ayar basıyorsan sahte değil mi?
Sahte.
Düşük ayar başka bir şey. Sahte hiç altın olmayan müdürüm.
Hayır.
Evet.
Şimdi yirmi iki
Hayır.
Yok yok.
aya Sayın Müdürüm, yirmi iki ay bilezik yedi yüz altmış yedi milyar gelmiş.
Konu dağılıyor ama arkadaşlar. Şimdi burada Sayın Genel Müdürüm şöyle bir şey var.
Bu sahte sayılır.
Bu beyanatın arkasında şöyle bir ifade geliyor.
Buna sahte diyemez. Buna sahte diyemez.
Ben tahmin ediyorum ki onu da cımbızla çekip aldılar.
Mehmet abi bir görüşmedeyim, çıkınca seni ararım.
Kuyumcular bunlardan anlamıyor. Ben haber burada.
Ya olur mu ya? Hı.
Ben e, en az yirmi kanal aradı beni. Hiçbirine ben beyanat vermedim.
Aynen, ben de hiçbirine çıkmadım.
Hiçbirine beyan... Ben dedim fuara gittiğim zaman Sayın Genel Müdürümü ziyaret edeceğim. Kesinlikle ben Genel Müdürümle tanıştım. Hatta iki gün, üç gün beraber bu konularla ilgili ciddi toplantılar yaptık. Ne kadar bu işleri çözmek için iyi niyetli olduğunu, bu işleri çözmek için ne kadar istekli olduğunu gördük. Biz kendisine güveniyoruz.
Sağ olun.
Ya yanlış anladınız ya yanlış şekilde yorumladınız.
Yanlış anladıkları belli zaten.
Ben ben kesinlikle
Hatta bazen başlıkla altlık haber birbirini tutmuyor ya.
evet ben dedim kesinlikle bu konular hakkında size beyanat, görüş bildirmeyeceğim. Genel müdürümle de görüşeceğim. Bunun böyle olmadığını, genel müdürüm, kuyumcuların bu işin erbabı olduğunu, ustası olduğunu, kesinlikle kandırılamayacağını kendi beyan edecektir size dedim.
Ya. Tabii ki canım ya. Kuyum esnafımız
Bu sözü sizin adınıza verdim Sayın Genel Müdürüm.
art niyetle bazıları yapıyor onu. Bizim kuyumcu esnafımız değilse konuyu benden daha iyi biliyor.
Evet, özünde biz size sahip çıkacağız, devletimize sahip çıkacağız. Zaten devletimiz vatandaşına sahip çıkar. Bu uyum içerisinde sorunları el birliğiyle çözeceğiz inşallah.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Tek sorunumuz kapasitenin arttırılması.
Artırıyoruz orada, sıkıntı yok ya inşallah.
İnşallah.